Bir kısım enbiya ve bazı aktap dahi manevi ve irşadi cihetinde o Zülkarneyn'in arkasında gidip iktida edip mazlumları zalimlerden kurtaracak çarelerin mühimlerinden olan dağlar ortalarında setleri ve dağlar başlarında kalanı kurmuşlar. Ya maddi cihetleriyle ya da manevi cihetleriyle. İşte Üstad Hazretleri ne yapmış? Bu ikisini tesis etmiş abi. Rahatlıkla diyebiliriz. Bu tarihte de ya maddi noktadan ya manevi noktadan böyle setler yapanlar olmuş. Ne dedi? Müteaddit cihangirler ve kuvvetli padişahlar. Şimdi bak Zülkarneyn peygamber mi değil mi? Buradan da anlayabiliriz. Yani kuvvetli bir padişah ama Zülkarneyn misal olabiliyor. Ünvan olduğunu söylemiştik başta. Zülkarneyn anlaşıldı ki peygamber değil. Birisine Cenab-ı Hakk'ın taktığı bir ünvan. Şimdi bu afakta bu böyle. Şimdi vaktimiz kısıt, enfüse getiriyor şimdi meseleyi. Bununla ilgili çok acayip bir mektup. O takva mektubu var ya, Üstad açık olarak söylüyor. Şimdi biz şunları sileyim ben.
Vakit sorunumuz yok abi ya.
Tamam. Şimdi Risale'de bazı hakikatler var. Eskiden büyük alimlere, ulemalara açılmamış. Hasan abi. Mesela Zemahşeri. <coughs> Üstad onu mektubatta örnek veriyor. Bir kitap yazmış, Keşşaf. Ona haşiye yazan çıkmamış. Böyle. Senelerce Osmanlı'da medreselerde okutulmuş. Ama onun işin içinden çıkamadığı mesele olmuş. Halk-ı efal meselesi. Çıkamamış yani o işin içinden. Ehl-i sünnetten çıkmış o meselede. Şimdi onun işinden çıkamadığı mesele bak, bir nur talebesi, derse gelen, kitap okuyan birisi biliyor ki halk işer şer değil, kesb işer şerdir abi. Bak biliyor. Mesela İbn Sina. Üstad Hazretleri tıbbın babası, hikmetin pederi, bir sürü böyle ifadeler var ama işin içinden çıkamadığı meseleler olmuş. O kadar büyük mesele. Yani bu külliyatın meseleleri muhatap istiyor abi. Ne kadar muhatap olursan o kadar köfte yersin yani.
Haşir meselesi mesela. Bütün ulema İslam diyor.
Sadı Taftazani abi ayırmamış, evet.
Bütün diyor ha, bütün ulema.
Sadı Taftazani abi bak aynen böyle geçiyor. O kadar hayret ediyorum ki abi, diyor ki Sadı Taftazani, tamam mı? Ancak diyor Havas'a 40 sayfada anlatmış kaderi diyor. Havas'a anlatmış ha. Yani selefleri dahi, o havas insanlar dahi kaderi anlayamamışlar abi. Şimdi üstadımız işaret-i icazı diyor. Kaderin altını ne kadar kazarsan kaz ne çıkıyor? Cebir çıkıyor diyor. İşte Risale bunu hallediyor.